Şöyle böyle şey yapabilir miyiz? Çok katlanmış.
Emel mi?
Benim göbeğim katlanıyor artık.
Bir saniye, on iki dakika ona niye bir şey söylemiyorsun?
Benim ben bitmişim şu an.
Ben, ben çok kilo verdim. Bir defa hiç tebrik edilmiyorum.
Yani bana ne yapsa olmaz.
Tamam. Şöyle yaptım. Tamam, başlıyorum. Yine farklı konularla gelmeye devam ediyoruz. Öncelikle lütfen abone olalım, bildirim zillerini açalım ve takipte kalalım. Sonra da yorum yapalım biraz. Karşılıklı sohbet olur. Şimdi bugünkü konumuz farklı bir konu. Bir insanın bir güzelliği var. Bir bayanın bir güzelliği var. Erkeğin güzelliğine de yakışıklı olma diyoruz. Bunu Emel'cim şöyle diyorum. Doğal güzellik mi yoksa medikal estetikle elde edilen güzellik mi ön plana çıkar? Aslında bu güzelliği, bu yakışıklılığı hangisiyle sağlarız? Bu çok gelen bir soru. Öncelikle ben bir bayandan bahsetmek istiyorum. Yani hepimizin bir fenotipi var. Doğuşsal, genetik, annemizden, babamızdan, teyzemizden, dayımızdan, işte büyük babamızdan aldığımız genler ve o ülkenin genel genleri, tabii ki herkes birbiriyle çok yakın akraba evliliği yapmıyor. Bu genlerin bir birleşimi var. Sonuçta doğuyoruz, büyüyoruz, çocukluk evremiz geçiyor. Sonra işte on altıdan on yediden sonra ne olacağımız ortaya çıkıyor. Tabii ki hatları altın oranlara çok yakın olan, böyle doğuştan Allah'ım dediğin çocuklar, erkekler, kızlar, işte genç kızlar, genç erkekler oluyor. Bunlar hakikaten baktım bu çok yakışıklı, böyle omuzları geniş, kendisi uzun, göğsü ön planda, sırın gibi böyle, ya da bir bayan olarak işte yine kendisi duruşu düzgün, işte göğüs bel oranları, kalça oranları mükemmel kızlar oluyor. Tamam, bu çok güzel. Bunları değiştiremeyiz ama güzellik olarak ben o ilk önce bakımdan giriyorum. Hadi bakım önemli. Bakımda da en önemli şey, her şeyden önemlisi, yok işte para verdim, saçımı yaptırdım, medikal estetiğe girdim, plastik cerrahiye girdim. Bu değil, burası. Burası çok önemli. Sizin kendinize bakışınız, kendinize duyduğunuz özgüven, kendinize duyduğunuz saygı, kendinize duyduğunuz sevgi. E tabii ki Türkiye'de yaşıyoruz. Bir de bunlara ayırabileceğiniz meblağ çok değerli. Ama öncelikle bu. Yani bir saçı taramak, bir saça şekil verdirmek, değil mi?
Ya hepsi bir bütün aslında yani.
Bir boya yapmak, bir ufak da olsa bir makyaj yapabilmek ve kendine uyanabilmek, aslında bunları biraz araştırdığında yavaş yavaş bunlara yaklaşmaya, doğrularını bulmaya, hatta yapay zekayı da devreye sokabilirsin. Ben bu yüzde nasıl bakım yapabilirim? Elimdekiler bunlar diyebilirsin. Hani bunlarla biraz yaklaşmak gerekiyor. Devamında tabii ki yani güzel bir saç stili, güzel bir saç rengi, işte kaşların alım şekli, makyaj yapma tarzı, bunlarla birlikte bakım yani mezoterapik tedaviler ön planda. yirmili yaşlarla başlamak lazım. Yani bozulmadan insan gençken bu gençliği sürdürmenin peşine düşmek zorunda. Çok yaşlandığımızda, çok vakit geçtiğinde, yıllar bizi tepelediğinde, hiç bakım yapmadığımızda, bunlar da bir suçlama değil, yapamadığımızda çok nedenleri vardır. Yani herkesin imkanları, yaşadığı hayatlar çok farklı, çok dramatik şeyler var. Çok rahat yaşayıp hiçbir şey yapmayanlar da var. Yani burada bu konunun altına hakikaten taşın altına elimizi sokabildiğimiz durumlardan bahsediyorum. Mezoterapik tedavilerle yüzümüzdeki bağlantı noktalarını, bu katlanma, çiziklenme ya da kasların büyüyüp sarkma noktalarını, yüzümüzdeki derinin kalitesini, cildin kolajen üretme yeteneklerini değiştirebiliyoruz.
Anti-aging diyebiliyoruz bunları. Yani yaşlanmayı birazcık yavaşlatabiliyoruz. Beraber yapacağınız değil mi Emel? Biraz da sen bahset. Yüz yogaları. Çok değerli değil mi? Yani yapılması gereken.
Ama yani bir şeyleri düzen, düzenli yapabilmekten geçiyor her şey de.
Tabii.
O çok zor yani.
Ben sana soracağım. Yani sabah bir yürüyüş yapabilmek, bir durak önce inip bir durak sonra değil mi? Yani o şekilde hareket edebilmek de hani günlük yürüyüş yapma, ne bileyim yüze yapılacak bu işte elle yapılabilen, hiç para harcamadan sadece birkaç dakikanızı vererek yapabileceğiniz yüz yogaları da sizi güzelleştirecektir.
Yürüyebilmek, evet.
Tabii ki böyle Nicole Kidman gibi hatlar yaratamazsınız kendinizde ama bir yere kadar da getirebiliyoruz değil mi Emel? Biraz sen bahset.
Evet. Anlattın hepsini. Neyi anlatayım şu an?
Ha, gideyim mi?
Hayır. Ya ben artık estetikle her şeyin yapılabileceği kanısındayım. Çünkü gerçekten çok kötü görünen bir yüz hattı bile çok güzel dokunuşlarla çok da güzelleştirilebiliyor. Ama tabii ki doğal güzellik dediğimiz şey çok başka. Yani mesela bazı kadınları gördüğümde bakar mısın dediğim oluyor eşime. Mesela onun, onun <laughs> görmesini istediğim anlar oluyor yani.
Test test.
Burak gördün mü ne kadar hoştu, işte dudak yapısı ne kadar güzelmiş dediğim oluyor yani.
Tuzak soru. Bakmıyorum.
<laughs> Asla tuzak soru değil de.
Tuzak tuzak.
Ama tabii ki hepsi birbiriyle bütün. Şimdi çok güzel bir yüzde sağlıksız bir beden, işte tam tersi de olabilir. Hani
Tabii. Benim mesela bir sınıf arkadaşım var, isim vermeyeceğim. Yani bizim okulun en güzel kızlarından biriydi bence. Yani yapısı, duruşu falan. Sonra işte bir önceki yemekte gördüğümde şaşırdım. Yani hiç kendine bakmamış. Tamam çok güzel yapı ama Pokemon olmuş yani. Biz dedik vallahi kendine çok şey yapmış, zulmetmiş bir kız dedik.
tam tersi olan arkadaşların da var.
Yüzüne söyleyemiyorsun da onun da ismini de vermiyorum bilerek, takip ediyordur. E, tam tersi olanlar da var. Zarafetini uzun yıllar koruyan da var.
Takipteyim yani. <laughs>
Mesela bir cildiyeci arkadaşım var İzmir'de. E, kendi zaten cildiye uzmanı ama kız yani üniversite neyse şu an hala bence daha da iyi olmuş yani.
Ama bu konuda kadınlar daha çabuk kendilerini salıyorlar. Muhtemelen işte çocuk...
Yani anne olmak kolay değil. Evi geçindirmek, işte evi geçindirmeyen ev hanımı olanlar da evi idare etmek kolay değil. Hele bu ülkede hiç zor, kolay değil.
Evet, evet.
Ama yapabileceğimiz ölçüde birazcık da bakıma vakit ayırmak önemli. Çünkü çocuklarımız bize bakıyorlar. Yani siz kendinize bakmadığınızda onlar da ileriki hayatlarında bazı sorunlar yaşayıp bazı şeyleri es geçebiliyorlar. Yani umursamayabilip aynı döngüye girebiliyorlar açıkçası.
Anne baba neyse çocuk da aslında o yoldan gidiyor yani.
Biraz aslında o oluyor. Ama tabii ki şöyle bir plastik cerrahiyle göğüs dikleştirme, işte karın düzeltme, erkekler için de geçerli kalça düzeltme, boy uzatmaya kadar gittiler, yüz gerdirme. Bunlar da daha radikal, hakikaten çok güzel sonuç veren.
Evet, evet.
İşte çene yoksa buraya implant, yanak yoksa buraya implant. Biz bunları dolguyla bir yere kadar sağlıyoruz. Dolguyla da çok başarılı oluyoruz bu konularda. Ufak dokunuşlarla çok değişik hakikaten güzel hatlar, daha gizli güzellik hatları. Sen bir şey yaptırmışsın, sen ne kadar değiştin, böyle ne oldu da ya, ne yaptın acaba gibilerinden sorular sorduktan şeyleri de yapabiliyoruz. E, tabii daha radikal anlamda da daha büyük şeylerde de plastik cerrahi devreye giriyor. Doğal güzelliğe bile böyle bir, bir yerden sonra dokunmak gerekiyor. Ama benim bir sözüm var, bunu hiç unutmam. Bizi yetiştiren hocalardan birinin söylediği, herkesin kendi güzelliği ve kendi saklı güzelliği var. Hani güzellik orta, bir de saklı güzellik var. Onları ortaya çıkarmak gerekiyor. Herkesi bir doksan yapamazsın gibi bir şey bu ama bir yere getirebilirsin.
Erkek için durum daha farklı Burak ya. Kadınlar daha çok bu.
<laughs> Erkekte durum çok basit.
<laughs> Erkek yani.
Paran varsa yakışıklısın arkadaş.
<laughs>
Bu kadar. Param var, hiçbir sorun yok.
Şimdi tabii erkekte de işte boy oranları, kilo oranları, işte bizimki gibi göbek oranları değil mi? Saç dökülüyor, işte yüz biraz böyle çökmeye başlıyor, sakal ağrıyor gibilerinden şeyler var. Bence erkekte ön plana çıkan, bence aslında bayanda da aynı şey de zindelik. Yani zıpkın gibi durduğunda üzerine ne giysen yakışıyor arkadaş yani.
Evet, evet, evet.
Sen yani erkek fenotip olarak, yüz olarak çirkin bile olsan yapabilirsen, ben çok zor yapabiliyorum. Yani yapma da kolay bir şey değil. Yapana da hakikaten hayranlık duyuyorum.
İki haftadır yapıyorsun, mutsuzsun.
Çok büyük, çok büyük irade gerektiriyor. Tabii mutsuzum ya. Otu yemiyoruz, yalıyoruz ya. Yediğimiz bir şey yok. Kebap falan unuttuk, ne olduğunu da hatırlamıyorum.
Her öğünde ot vardı.
ChatGPT'ye soruyorum onu da. Yani bunu yapabildiğinde erkeğin yüzünün duruşu çok önemli kapıyor. Paran varsa sıkıntı yok ama hiç kilo da önemli değil. Ama yani bu insanlara da genelde erkek hastalarımız bize geldiğinde onlara da biz ne şekilde davranıyoruz? Yine yüz gençleştirme, yüzün düşmesini engelleme, kırışıklıkları azaltma.
Diri görünmek istiyor zaten.
Evet, hani erkeğin bu hatlarını feminenleştirmiyoruz ama diri, zinde görünüm. Böyle hareketli insan farklı, böyle gezen insan farklı. Yani bir bayanın bakış açısı da bence hemen nasıl bakıyorsun bana?
Evet, evet. <laughs> İşte böyle.
Nasıl böyle?
Ya mesela şu iki haftadır, hayır canım, şu iki haftadır daha enerjin daha iyi mesela, fark ediyorum.
Tuzak soru sordum. Ha, biz on dört yıldır birlikteyiz, iki haftadır. Hani biraz iyi gene iki hafta yani.
<laughs> İyi de iki haftadır biraz süzüldün, erimeye başladın.
İki güne. Neyse bakacağız.
Kıyafetlerin daha çok yakışmaya başladı.
Kolay iş değil o. Çok yani, yani rüyamda yiyorum, kilo aldırtmıyor.
Yani.
Rüyan, rüyasında insan ciğerciye gider mi ya? Gittim ben dün, çok güzeldi ama hesabı ödemeden uyandırıldım, çok keyifliydi. Evet, yani erkeklerde de yine her şey spordan geçiyor. Erkekler tabii bu kişisel bakımı biraz böyle feminenlik, kadın mıyız lan karı işi gibilerinden bakıyorlar ama bizim kullandığımız neredeyse tüm mezoterapik tedaviler unisex, yani erkeği kızı yok çünkü bizimkiler kozmetik ürün değil.
Evet, evet.
Medikal ürün bunlar. Yani cildin kendisinin, yani erkeğe kıza bakmıyor. Dudak dolgusu erkeğe bile yaptığımız var ama böyle tutup da tabii ki yapma değil yani onda da bazıları çok ince oluyor. Bir miktar yüzü düzeltme babında onun tabii çizim şekli, yapılma tarzı farklı, onları da yapıyoruz.
Yapılabiliyor, evet.
Ve gayet de hakikaten daha zinde, daha genç bir görünüme ya da mevcut olan görünümlerini olması gereken yaşa getirebiliyoruz açıkçası. Yani bunlara dikkat edeceğiz aslında. Erkekler olarak spor yapacağız. Maalesef diyet yapacağız. Maalesef her yediğimizi içtiğimizi ölçmemiz gerekiyor. Çünkü günümüz ortamında sürekli işteyiz, hantalız, yani hareket etmiyoruz. Yani vardır belki böyle hakikaten el gücüyle, kol gücüyle yani böyle çalışan insanlar tabii ki ben bakıyorum öyle sırım gibi olanlar, mesleği gereği öyle olanlar var.
Var var, senin arkadaşlarından da var Burak'cığım.
Hani vücut kuvvetiyle çalışanlar haricinde böyle masa başı, fiziki gibi ayaktaymış gibi görünen ama bir oda içinde dolanılan şeylerde mutlaka o fiziksel aktiviteyi sağlamak gerekiyor ve dikkat etmek gerekiyor yediğine içtiğine. Çünkü keyif veren her şey bu dünyada zararlı maalesef.
Tehlikeli, aynen.
Bayanlar için de herkes uzun boylu olamaz. Herkes geniş omuzlu, böyle kalkık popolu, işte dik göğüslü olamaz. Bir yere kadar da bunlar medikal estetik ve cerrahiyle de çok başarılı olarak sağlanabilir ama zindeliği yakalayabilirsiniz. Bol su içebilirsiniz, yüz yogaları yapabilirsiniz, boyun egzersizleri yapıp boyun germeleri yapabilirsiniz. Hastalarıma hep gösteriyorum bunları. Bunlar için bahanemiz yok. Bunlar çünkü çok kısa süren şeyler. Hep burada diyorum ya, en sonundan bağladım en baştakine en sonundakine. İrade gücü, her gün yapma isteği, ona inanç, onu böyle düstur edinmek en zor şey. Bunu yaptığınız vakit hayattaki sadece bu konuda değil her konuda başarılı oluyorsunuz. Elinizdeki aparatı doğru kullanmak ve evet, bunu yapabilme kuvvetini elinizde tutabilmek.
Çok önemli, evet.
Kuvvet yoksa tutamazsınız. Boşa uğraşmayın. Kuvvet elinizde ise iş size düştü. Evet, bizler de bunlarla uğraşacağız. <laughs> Bizler de gayret etmeye çalışacağız bu konularda. Sizler de belki bir farkındalık yaratırsınız kendinize bu konuda.
İradesine güvenenleri yoruma bekliyoruz.
Evet, Emel mesela çok iradeli bu konuda, yani hakikaten inanılmaz iradeli.
<laughs>
Abone oluyoruz, bildirim zilini açıyoruz ve böyle değişik konularla farklı mekanlarda da artık sizlerle olacağız. Yorumlarınızı bekliyoruz.